Baba.
Oğlum ne oldu buyur.
Baba ya. Benim benim canım sıkılıyor.
Oğlum canı sıkılıyor olabilir de benim de bak burada işim var. Küçük tatlı kedileri patlatmaya çalışıyorum televizyonda.
Ne, nasıl nasıl patlatıyorsun?
Lan Space'e basıyorsun.
Patlayınca ne oluyor? Balon mu oluyor bunlar?
Patlayınca daha da çok kedi çıkıyor. Kedi yavruları çıkıyor bu defada.
Aa, yok istemiyorum. Ben bundan da sıkıldım baba ya.
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum gel seninle bir konuşalım. Sana bir şey anlatmam lazım.
Ne anlatacağım baba? Ne anlatacağım? Yanlış kaydım evde.
Lan otur işte anlatacağım oğlum şuraya. Otur güzel oğlum.
E, tamam oturdum.
Bak biz şimdi çok zenginiz ya oğlum.
Evet.
Biz hani bir sürü şirketimiz var, evimiz, barkımız var. Hani babanın üç tane limuzini var ya oğlum.
Evet baba.
İşte bu kadar işin gücün arasında bazı şeylerle baba ilgilenemiyor.
Ya ne anlatıyorum baba ya? Kafam kayıştı ya.
Oğlum diyorum ki eve bir tane temizlikçi abla çağırdım senin için. Hem seninle birlikte zaman geçirecek hem de evin temizliğiyle ilgilenecek.
Ha. Benimle de oynayacak mı peki?
Yani istersen oynayacak tabii ki.
E tamam, ben buna bayıldım işte.
Ayrıca ayrıca bu arada şunu söylemeyi unuttum sana. Gelecek abla var ya, İngiliz kraliyet ailesinde çalışmış daha öncesinde.
Evet. Aa.
Hı hı.
E onun atı da vardı o zaman.
Ya oğlum o kadar detaylı bilmiyorum ama yani gelecekmiş. Birazdan gelir hatta burada olur.
Ya ya nasıl bilmiyorum baba, İngiliz atları süper oluyor ya.
Oğlum lan İngiliz atı mı gelecek dedim sana. İngiltere'de çalışmış bir insan gelecek dedim. Otur şuraya otur. Ne?
Ya ben a, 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 evimize bir at alsana. Bineyim ona.
Oğlum bir sürü arabamız var. Atı ne yapacaksın ya?
Ya ne bileyim ya. Filmlerde görüyorum da dıgıdık dıgıdık yapıyor. Çok hoş oluyor.
Tamam alırım oğlum. Hafta sonu seni poligona götüreceğim.
Tamam baba. Niye gidiyorsun baba?
K- Kadına bakıyorum oğlum ne zaman gelecek diye.
Aa geliyor mu? Haber bile vermiş.
Tabii tabii şimdi gelecek. Bekle iki dakikaya burada olur.
Aa, aa ben de merak ettim şimdi.
Heh geliyor geliyor. Oğlum bak güzel davran tamam mı ablaya? Bizi rezil etme. Sonuçta Brookhaven'ın en zengin ailesi biziz.
Tamam.
Ee, hoş geldiniz Kübra Hanım.
Aa.
Hoş buldum. Merhabalar efendim. Eee, merhaba küçük. <chuckles> Ne kadar sevimliymiş. İsmin ne senin bakayım canım?
Merhaba abla. Hoş geldin evimize.
Hoş buldum. Adın ne senin?
E, Benim adım hmm, Pratik.
Pratik. Ay ne kadar tatlı ya. Maşallah oğlunuz da çok tatlı beyefendi. Ee, ben e, Kübra ve e, bu evin temizliği, bütün işleri benden sorulur bundan sonra.
Çok sağ olun.
Bildiğiniz gibi daha önceden Amerika'da ve kraliyet ailesinin yanında uzun süre çalıştım ve çok tecrübeliyimdir. Hem çocuk bakımının konusunda hem de temizlik konusunda benden daha iyisini asla bulamazsınız.
Abla, seninle beraber oyun oynayız değil mi?
Hmm.
Tabii ki oynarız canım benim ya. Biz seninle var ya çok güzel şeyler oynarız. Hatta böyle ata binmecilik falan bile oynarız beraber biliyor musun?
Aa, ben az önce babama diyordum evimize bir tane at al diyorum. Almıyor babam.
<chuckles> Ata gerek yok. Biz başka bir o şekilde de oynarız. Ben böyle at gibi yaparım. Sen sırtıma binersin. Abla koş dersin ben koşarım tamam mı?
Aa, <laughs> bu da
Ya da ya da böyle koltuğun üstüne biner at gibi zıplarız.
harika olur harika.
<chuckles>
Tamam oğlum yeter bu kadar. Allah Allah.
E, e, t- t- tamam baba.
Hadi. Hanımefendi ben evimde disipline çok önem veren bir kişiyim. Oğlumun da disiplinli bir şekilde büyümesini istiyorum. Eğer ki yaramazlık yaparsa lütfen onu güzel bir şekilde uyarın. Çünkü ileride Brookhaven'ın en zengin insanı kendisi olacak. Yani benim kraliyetim tatlı oğluma geçecek. Ondan dolayı bunun çok iyi bir birey olarak yetişmesini istiyorum. Tamam mıdır?
Tabii ki efendim hiç merak etmeyin. Bütün sorumluluk bende. Hiç gözünüz arkada bile kalmasın. Oğlunuza yani e, canla başla bakıp çok ilgileneceğim onunla.
Tamamdır Kübra Hanım. O zaman e, şoför Ahmet Bey kapının önünde olacak. Ne zaman isterseniz hemen sizin için markete gidip bir şeyler alabilir. Sizi dışarı çıkartabilir, parka götürebilir. Ondan yardım istersiniz. Evin anahtarını şöyle size teslim etmek istiyorum. Buyurun.
Tabii ben şöyle hemen alayım. Hı.
Teşekkür ediyorum. E, oğlum, var mı babadan bir isteğin?
Efendim baba.
Bir isteğin var mı oğlum benden?
Yok baba yok. Ya bazen çok kızıyorsun, ben senden korkuyorum baba ya.
Hmm. Oğlum tamam da yani bazı şeyler disiplinli olması lazım. Öyle olmaz. Duydun mu beni pratik?
E, tamam baba anladım.
Tamam hadi istediğin kadar çıldırabilirsin tamam mı artık? Yani eğlenebilirsin, takılabilirsin. Ee, hanımefendi evi gezebilirsiniz rahat rahat. İstediğiniz yerine bakabilirsiniz. Alt katımızda bir havuz mevcut. Ee, bu arada pratik yüzmeyi çok seviyor onu da söylemek istiyorum. Her neyse artık kontrolü sizde. Ben yavaştan işe gidiyorum. Tamam mı pratikçiyim?
Tamam babacığım.
Tamamdır. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
E, hoşça kalın beyefendi.
Bay bay.
Çok teşekkürler.
Babam gidiyor.
<chuckles> Evet oğlum baban gidiyor.
Ahmet beni şirkete götür oğlum.
Aa, aşağıda at gördüm.
E, evet ben aslında bu atla geldim.
Ne- Nasıl?
<chuckles> Yani ben bu ata binerek geldim ama buna seni bindiremem. Çünkü e, senin yaşın küçük olduğu için zarar görebilirsin.
Aa, çok binmek isterdim.
<chuckles> Belki belki ileride bindiririm seni merak etme.
Tamam öyle olsun. Tamam.
Evet Pratik, şimdi ben sana bir güzel bir şeyler hazırlayıp getiriyorum. Burada beraber oturur sohbet eder hem de yeriz, tamam mı tatlım?
Tamam abla.
Ay canım benim canım. Hemen şöyle dolabı açayım. Pizza varmış. Bir de çikolata varmış. Çocuklar çok sever, çok sever. Şöyle geçelim bakalım. Aa, bir de hamburger varmış. Hamburger de getireyim şuradan ya.
Ben sandviç istiyorum.
Sandviç mi istiyorsun? Tabii ki. Hemen sandviç de hazırlayayım sana ben.
Hı hı.
O zaman sandviçimiz hazır. Evet. Al bakalım sandviçini Pratikçi.
Teşekkür edeyim. Nyam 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 nyam.
Oh, afiyet olsun.
Bayağı kocaman sandviçim var.
<chuckles>
<laughs>
Afiyet olsun canım benim ya. Ne kadar tatlı bir oğlansın sen. Kaç yaşındasın bakayım?
E ben beş yaşındayım.
Ay ne güzel. Okula gidiyor musun peki?
Yok daha gitmiyorum. Baba seneye gönderecekmiş.
He, evet yani yaşın küçük. Peki okuma yazma biliyor musun?
Hı.
Okumayı falan öğrendin mi?
Babam arada sırada öğretiyor. Biraz okuyabiliyorum ama heceli heceli.
Ay, anladım. İyiymiş, iyiymiş bari. Ee, peki neler yapmak istiyorsun? Ee, film izlemek ister misin? Ya da ne bileyim yüzmek falan. Sen yüzmeyi çok seviyormuşsun. Öyle söyledi baban.
Evet evet. Çok seviyorum.
<chuckles>
Aşağıda havuzumuz var kocaman.
Tamam. O zaman hadi gidelim beraber aşağıda havuza girelim.
Tamam. Hadi gidelim.
<chuckles>
Ah.
Havuzumuz çok güzelmiş Pratikçiğim.
Evet çok güzeldi. Burayı babam geçen sene yaptıydı. Yüzersin dedi.
Vallahi çok güzel düşünmüş. Hadi sen biraz yüz, ben şurada birazcık oturup seni izleyeyim. Şuraya oturayım. Hı.
Hoppa. Ne da şıpır şıpır. Oh.
Ah ne güzel yüzüyor ya maşallah.
Ben böyle
Nereden öğrendin sen böyle yüzmeyi ya? Miniciksin.
babam öğretti. Tuttu beni böyle cımbırlop attı suyun içine.
<chuckles>
Boğuluyorum zannettim. Aa batmıyormuşum. Sonra yüzmeyi öğrendim kendi kendime.
Vay gerçekten çok yetenekli.
Bak ters bile yüzüyorum ben.
Vay be gerçekten. Senin yaşındaki bir çocuk ters yüzemez kolay kolay.
Hı hı.
Harikasın. Senin baban çok zengin galiba Pratikçiğim.
Evet babam Brookhaven'ın en zengini.
Ha, anladım. Peki hadi gel yukarıya çıkalım o zaman biz.
Tamam.
Gel gel. Yine buradan asansörden çıkalım istersen yorulmayalım.
Bahçeden çıkıyorum ben.
E tamam hadi bahçeden çıkalım.
Evet. Peki Pratik, sen birazcık televizyon izle, tamam mı? Ben de gideyim yukarıyı süpürüp geliyorum, tamam mı? Birazcık temizlik de yapmam gerekiyor.
Tamam. Tamam abla.
Uslu uslu oturursun artık.
Hmm. Ya yine kediler var ya. Babam kedileri çok seviyor galiba.
Başka bir şey açayım ben.
Hmm. Bu yok evinde yangın mı çıkmış? Babama söyleyeceğim bizi tatile götürsün. Tatile gitmek istiyorum. Nay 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 nay. Nerede bizim? Benim abla nerede? Abla. Abla, abla nereye gitti ya? Ablacığım.
Geliyorum. Bekle birazcık canım.
Ah, tamam.
Yukarıyı temizliyorum. Az kaldı.
Day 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 day. Nay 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 nay. Ablayla saklambaç mı oynasam? Abla beni arasın bulsun. Bulabilecek mi bakayım? <laughs> Sakladım kendimi. Abla beni bulamaz ki. Abla beni bulamaz ki.
Geliyorum.
Bulamazsın abla, saklandım.
Geliyorum yanına Pratik.
Abla niye sesini değiştiriyorsun?
Gerçek halim bu çünkü.
Abla. Nasıl?
Neredesin?
Nasıl?
Nerede? Neredesin?
Bulamazsın beni. <laughs> Bulamıyor abla. Abla bayağı şakacı olsa gerek. Abla beni bulamadı. Abla beni bulamadı.
<laughs> Ayağın görünüyor. Salak çocuk, gel buraya.
Aa, nasıl buldun beni?
İşte böyle buldum.
Aa, abla sen ne yaptın? Maske mi taktın yüzüne?
Hayır, bu benim gerçek halim. Ve seni kaçıracağım.
Abla, abla şaka.
Çünkü sen, sen çok zenginsin. Gel buraya.
Abla şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır, gel buraya. Gel.
Ya, ya korkmaya başladım.
Gel buraya dedim sana. Aa, gel buraya. Gel.
Baba kurtar beni. Abla bırak beni. Korkuyorum senden. Lütfen bırak beni.
<laughs> Seni asla bırakmayacağım. Artık benim oldun. Kaçıracağım. Zaten gerçek yüzümü görmedi baban da. Kimse bilmiyor. Kaçırıp satacağım seni. Ben aslında yaşlı bir cadıyım.
Bırak beni. Babam seni, babam sana çok kötü şeyler yapar biliyor muydun?
<laughs> Hiçbir şey yapamaz çünkü beni tanımıyor bile. <laughs>
Baba kurtar beni.
Seni götürüp satayım bir güzel. Zengin velet seni, zengin. Buradaki at bile sihirdi biliyor musun? <laughs> Ben bir cadıyım çünkü. Cadıyım. <laughs>
İmdat! İmdat! Kurtarın beni!
Hadi yürü bakayım. Seni yaramaz çocuk. Yürü.
Canavar kadın, neye getirdin beni?
Seni çok güzel bir yere getirdim. Geç bakayım içeri.
Ama biliyor musun? Babam bulacaktı sizi. O zaman çok kötü cezalanacaksınız.
<laughs> Sus bakayım. Geç şu sandalyeye otur. Çabuk. Gel şuraya otur.
Bu, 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 niye, niye, neden buraya geldim ben?
Otur. Konuşma bakayım, sus. Efendim e, merhabalar. İstediğiniz dilediğiniz gibi çocuğu getirdim. Çaldım. E, kimsenin haberi yok. Kimse benim gerçek yüzümü görmedi. Bu çocuğu işte satmayı planlıyorum. İstediğiniz gibi size nasıl bir fiyat düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Söyleyin bakayım.
Güzel. Peki senin istediğin miktar nedir?
Ben beş milyon dolar istiyorum ona göre. Bak bu çocuk çok değerli Brookhaven'ın en zengin adamının oğludur. Ha çok değerli, ona göre para, yoksa hayatta vermem. Değil mi lan? Konuşsana.
Babam bulacak sizi. Bulunca görürsünüz. Hepiniz hapse gideceksiniz.
Sus bakayım, seni popona popona vururum ha.
Babam mutlaka bulacak.
Babanı da döverim seni de hiçbir şey bulamaz. Zaten gerçek yüzümü görmedi hiç kimse. Beni o masum e, hizmetçi kız zannediyor ama onların hepsi bir e, halüsinasyondu. Gerçek yüzüm böyle işte. <laughs>
Bayağı korkunçmuşsunuz. Ben de size inanmıştım.
Sus lan. Ne inanacağım senin gibi tipsiz çocuğumu sevecektim bir de. Otur şuraya. Dövmeyeyim seni ha.
Be- ben bir şey söyleyeyim size. Siz çok büyük yanlış yapıyorsunuz.
Niye? Niyeymiş?
Çünkü bende G P S var. Babam benim G P S kontrol ediyor beni.
Ne, ney var ney var? <gasps>
Neye gidersem görüyorlar beni. Bütün her şey kayıtlandı şu anda, biliyor musunuz?
Sen sen ne diyorsun? Baştan desene. Seni pis velet. Hanımefendi ayvayı yedik. Şimdi polisler gelir herhalde. Oğlum niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun baştan? Sopayı verin bana şu. Nerede bu temizlik sopası? Vurup vurup poposunu patlatayım.
Babacım neredesin?
Gel buraya. Gel.
Baba kurtar artık. Hadi gel baba.
Gel buraya. Niye söylemiyorsun, bizi polisin eline veriyorsun? Ah ah.
Neden söyleyeyim ki? Baba söyleme demişti ama sıkışınca mecbur kaydım söyledim.
Sen var ya, sen çok fena bir çocuksun. Seni böyle vura vura patlatacağım.
Bu, baba, baba bir an önce gel.
Gel lan buraya.
Yoksa bunlar beni parçalayacak.
Babası varmış. Babasını da geberteceğim. Zenginler bunlar zaten.
Nerede kaydı babam?
Bakayım kimse var mı? Kimse yok gözüküyor. Yalan söylüyor herhalde bu çocuk ya.
Teslim ol, teslim ol, teslim ol, teslim ol, teslim ol.
Ya geldi işte babam.
Hayır! Burada ne işiniz var? Olamaz. Yandık. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
<laughs>
Eyvah, eyvah. Of, of.
Eller yukarı, donlar aş... Ay pardon, o replik orada değildi ya. Her neyse, ne diyecektim. Ellerinizi yukarı kaldırın. Sen demek ki ha, demek ki benim çocuğumu kaçırıp başkalarına satacaktın ha?
Ya biz bir şey yapmadık. Yok yok, yanlış anlamışsınız beyefendi. Ben sizi tanımam. Oğlunuz yolunu kaybetmiş.
Polisler, hemen tutuklayın şu kadını.
Hayır durun. Hayır. Hayır. Aa, takma kelepçe. Of be.
Oğlum iyi misin yavrum?
Baba çok iyiyim. İyi ki var ya takip cihazı taktıymışsın.
Evet oğlum, bu gerekliydi. Biz çok zenginiz ve çok fazla düşmanımız olacaktı oğlum. O yüzden dolayı takmam gerekiyordu. Şimdi şu kadını hapishaneye götürün. Ömür boyu ceza çeksin.
Sen göreceksin küçük velet. Seninle görüşeceğiz.
Nerede görüşeceğiz?
Tabii.
Sen artık ömür boyunca hapishanede yaşarsın.
Görürsün sen. Kaçıp geleceğim. Senin kabusun olacağım. Ah!
Kork- korkunç bir kadındı. Birden canavara döndü biliyor musun baba?
Evet oğlum, ben de fark ettim. Bizi de kandırdı biliyor musun? İngiltere Kraliyet ailesinin yanında çalıştım deyince ben de zaafıma yenik düştüm oğlum.
O, o at var ya sihir yapmış baba. Hani evin önünde bir at gördüydüm ya. At da gerçek değilmiş.
Evet oğlum. Nasıl? Hepsi bir yalan mıymış oğlum?
Evet hayal şey diyor. Sihir yaptım ben diyor. Yetenekliyim var diyor.
Vay be. O kadını iyi sorgulamamız lazım oğlum. Hadi gel yavaştan evimize gidelim güzel yavrum benim.
Tamam baba. Çok korktum ya.
Gel oğlum gel, korkma.